Herkese merhaba. Bugün size Play Framework'ü Ubuntu altında nasıl çalıştıracağımızı ve ilk projeyi nasıl yaratabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Şu şekilde tutorial'ları pek sevmem aslında. Yani her şeyin en basit şeklinde nasıl yapılır gibisinden. Ama ve hatta şunu da söyleyebilirim. Eğer Ubuntu kullanıcısıysanız muhtemelen bunları nasıl halledeceğinizi de biliyorsunuzdur. Şimdi diyebilirsiniz, peki o zaman neden Windows altında yapmıyorsun, Ubuntu altında yapıyorsun? Gerçekten hız farkı hissedilebilir derecede değişiyor. Windows altında kullanmak ve Linux altında kullanmak olarak bakarsak Eclipse ve benzeri diğer Java tabanlı uygulamalar çok daha hızlı çalışıyor Linux ortamında. Dolayısıyla Play Framework'te burada kullanacağız. Şunu yapalım. Web browser'ımızla Play Framework'ün web sitesine giriyoruz. İndirmemiz gerekiyor önce Play Framework'ün kendisini. Doğrudan buradan da indirebiliriz ya da download altından belirlediğiniz belli bir sürüm varsa onu da indirebilirsiniz. Son versiyon bu. Buradan tıklayarak indirme işleminizi yapacaksınız. Biraz kısmen uzun sürdüğü için ben doğrudan indirmiş versiyonunu açacağım. Dosyalar downloads altına iniyor. Muhtemelen sizin de burada olacaktır. Bunu keserek home dizinin altına atıyorum. Neden? Çünkü erişim daha kolay olacak. Daha sonra bunu extract here diyerek sağ tık extract here çıkartıyorum. Türkçe kullanıyorsanız buraya çıkar gibi bir seçenek olması lazım. Play klasörümüz burada. Play Framework'te burada çalışıyor. Klasörün içinde samples klasörü var bir adet de. Burada Java ve Scala dilleri için ayrı ayrı örnekler bulabilirsiniz. Gayet faydalı örnekler. İncelemenizde fayda var. Hatta kaynak oluşturabilecek derecede başlangıç seviyesinde. Şunu yapmak istiyorum. Bu Play 2.1.1 klasörün ismini değiştirerek sadece Play haline getireceğim ki erişimimiz daha kolay olabilsin. Şimdi böyleyken bundan sonra az bir terminal üzerine işlem yapmamız gerekiyor. Bunun için şuradan siz de terminal yazarsanız Türkçe ise buraya gelmesi lazım. Yoksa uç birim diye geçiyor olabilir. Onu da denersiniz. Ubuntu'da tam bilmiyorum.
Şimdi yapmamız gereken ilk iş, şunu göstereceğim. Biz yeni bir Play Framework uygulaması çalıştırırken Play komutunu vererek çalışacağız. Ancak currently not installed diyor. Yani böyle bir programın yok diyor. Dolayısıyla Windows altında environment variables'taki path olarak geçen şekle burada da path altına Play Framework'ün nerede olduğunu göstermemiz gerekiyor. Bunu gedit profile diyerek buradan düzenleyebilirsiniz. Bu tamamen bir düzenleme yapmış olmanız anlamına geliyor ve bundan sonra tekrar hiçbir ayarlama yapmadan Play Framework sürekli kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Bunun için buraya şöyle bir şey yapacağız. İki nokta daha koyup home/play. Ancak şöyle bir sorun var. Bunu yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden kapatmanız gerekiyor. Daha doğrusu desktop session'ı kapatmanız gerekiyor. Dolayısıyla şimdilik bunu tercih etmeyeceğim ama bu şekilde de kapatıp açtıktan sonra işinizi görürdür. Ben bir değişiklik yapmıyorum burada. Kaydetmeden çık diyorum. Bunun yerine şunu kullanacağım. Export önce path. Yani diyorum ki burada path variable'ın içine önceki path'i de kullanarak home klasörü altındaki play klasörünü at. Bunu daha sonrasında play klasörü de doğrudan çalıştırabilir uygulama için kullanılmaya başlanacak. Tekrar play diyerek test edeyim. Gördüğünüz gibi biraz önce play dediğimde böyle bir program yok derken şu an play'i görebiliyoruz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Artık azıcık bir terminalden işimiz var olduğunu söylemiştim. Workspace'imde aynı klasörde şuradan görebilirsiniz. Workspace. Workspace açarak içerisine yeni bir play uygulaması yapalım. Bunun için şöyle diyor, şu işlemi yapıyoruz. Play new play deneme olsun. Diyoruz ki Play Framework olarak yeni bir proje oluştur ve ismi de Play deneme olsun. Enter'a bastığımız zaman diyor ki application ismi Play deneme mi olsun? Buraya yeni bir isim koyabilirsiniz. Eğer koymayıp Enter'a basarsanız doğrudan Play deneme ismini oluşturuyor. Diyor ki uygulamanız için hangi template'i kullanmak istersiniz? Scala uygulaması mı olacak, Java uygulaması mı olacak? Bizim örneğimiz Java uygulaması olacak. Eğer doğrudan Enter'a basarsanız Scala uygulaması olarak başlatacaktır. 2 diyorum Java uygulaması olması için. Bu kadar.
Şu an Play denemeyi görebiliriz. Aynı şekilde burada da var. Hatta şu şekilde yapalım isterseniz. Bu uygulamayı bir çalıştıralım önce. Şu şekilde yapıyoruz. Bu klasöre geldikten sonra uygulamamızın klasörüne Play Run diyerek, umarım hata vermez. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Resolve işlemleri yaptı ve şu an uygulamamızı başlattı. IPv6'ya göre şu IP'de çalışıyormuş. Localhost'ta localhost 9000 üzerinden uygulamayı görebiliriz. Evet, şu an çalışan bir Play Framework uygulamamız var. Peki bunu nasıl Eclipse üzerinde düzenleyeceğiz? CTRL artı D tuşuna basarak, burada yazı olması lazım onun. Evet, şurada. Uygulamayı durduruyorum. Daha sonra şunu yazıyorum. Play Eclipse. Bundan önceki versiyonlarda, hatta 2.1'den önceki her iki versiyonlarında bile Play Eclipsify diyerek Play uygulamasını Eclipse için çalışabilir hale getiriyorduk. Ama 2.1 versiyonundan sonra Play Eclipse komutu bu işlemi yapar oldu. Successfully created Eclipse Project. Yani bundan sonra Eclipse üzerinden kullanılabilir bir hale geliyor projemiz. Eclipse'imizi açalım. Workspace. Bunu da buradan kaldırayım. Bundan sonra yapacağımız işlem şu. File, Import, the General ve Existing Project into Workspace.
Browse diyerek Play deneme seçiyorum. OK diyorum. Buraya listeleniyor. Finish dediğim zaman uygulamam burada listeleniyor. Çok kısaca göz atarsak bir adet Application Java'mız var. Bu HTTP request'lerin tutulduğu controller'lar. Zaten bildiğiniz üzere Play Framework Model View Controller mimarisi üzerine kurulu. Configuration'daki routes'tan da hangi isteğin nereye gideceğini görebiliriz. Hemen bir tane Hello World uygulaması yapacak olursak çok kısaca şöyle yapalım. Slash hello'lar controllers altında, application altında ki <laughs> hello metodunu çağırsın. Buraya bir tane de hello metodu yaratalım. O da geriye hello world yazısı döndürsün. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bu arada projenizi düzenlerken <clears throat> uygulamanızı durdurmanıza gerek yok. Ayrıca da başlatmış olabilirdim. Yani uygulama çalışırken durumdayken de burada değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi tekrar buraya dönersek localhost 9000 ne demiştik? Hello. İlk bastığınız zaman yavaş gelebilir. Çünkü arkada build işlemi yapılıyor. Daha sonrasında bir kez build edildikten sonra program, artık web sitemiz diyeyim, çok hızlı bir şekilde çalışır. Bu tutorial bu kadar olsun. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.